Harcadım bana.
Başladı mı?
Başlamış. Herkese merhabalar.
Merhaba merhaba.
Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Herkese merhaba.
Başladı mı bizimki yanınıza? Bende yok şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün ee, The Walking Dead'in yeni bölümündeyiz.
En son burada kalmıştık arkadaşlar.
Heh, başlamış kankam.
Merhaba.
Aa, buradayız lan.
<laughs>
Selamın aleyküm.
Selamın aleyküm. Selamın aleyküm.
Aa, buradayız lan. Selamın aleyküm.
Selamın aleyküm.
Kanka bugün oyun bende.
Selamın aleyküm. Bu oyun sene ikimiz oynuyoruz değil mi?
Hayır, tek bende kontrol. Aa, buradayız lan. Yani ya, videonun yarısına kadar. Olur mu? Selamun aleyküm.
İkimiz oynuyoruz kanka. Selamın aleyküm.
Tam yakınlaştıracağım bugün oyun bende.
Kanka şu anda kamerana bakacağız ne kadar iyi.
Hayır, tek bende kontrol. Aa, buradayız lan. Yani ya, videonun yarısına kadar.
Kanka şu an arkadaşlar şu anda canlı yayını oradan kontrol ediyor.
Selamun aleyküm. Tam yakınlaştıracağım.
Kanka şu anda kamerana bakacağız ne kadar iyi.
Güzel çünkü kanka. Güzel.
Kanka şu an arkadaşlar şu anda canlı yayını oradan kontrol ediyor.
Tam yakınlaştıracağım. O bu arkadaki ses ne?
Zombileri sikmeye geldik. <laughs> Arkadaşlar e, bu ikinci bölüm e, omlette şu anda hem omlet Arcade'den hem de kapatır mısın canım siz?
Güzel çünkü kanka. O bu arkadaki ses
Arkadaşlar şu anda hem Omlet Arcade'den hem de e, YouTube'dan Cıvan Karaboğa YouTube kanalından canlı yayındayız arkadaşlar. E, Omlet Arcade hemen tam öbür canlı yayında hemen burada kalmıştık arkadaşlar. Kanka benim hesabımdan giriş yap.
Ee, Civan, Cıvan Karaboğa.
Evet, Cıvan Karaboğa.
Buradan mı?
Evet. Şimdi arkadaşlar oynayalım.
Abicim e, şimdi yayın bağlantısı kararlı değil. Sokayım kararlı şimdi kankam.
Tenesi.
Hey there.
Arkadaşlar bu yerden
That guy saved you?
Yeah, can you believe it?
kurtulmaya çalışıyorduk şu anda.
Those creeps or, or ghouls or whatever the hell they are.
Kanka yayın bağlantısını sikeyim ben.
They were pulling our van apart and that guy, Doug, just came to the rescue.
Okey.
You can never tell who the heroic ones are gonna be, I
Biliyorum.
Dur zaten.
suppose.
He's kind of cute. In that parents' basement sort of way.
Ana. Ananı
Huh?
Huh?
beni.
Oh, nothing.
Ana.
Arkadaşlar e, e,
Amını.
How'd you end up here?
görüntü ayarlarını arkadaşlar e, dört bin p'ye getirseniz çok iyi olur arkadaşlar.
We drove up to cover the Cherry Blossom Festival. Real hard-hitting stuff.
İyi olur yani.
Sounds worth it.
Ee, kanka niye çıkıyorsun
I better get back to it.
Yep.
ya?
Öf.
Thanks, by the way.
Don't mention it. Just remember what I said.
Yeah, I will.
Yiğit kameradan çıktı. Tek.
Kanka bir daha mı konuşsak onunla?
Arkadaşlar bir şekilde kurtulmamız lazım bu yerden.
Sikeyim kararını abicim yani.
That radio sign-off didn't sound too good. Are you okay?
I'm fine. I'm fine. I'll be fine.
<laughs> Zombileri sikecek miyiz? Sikeceğiz, sikeceğiz.
<laughs>
Ebesini sikeceğiz. Ne biçim soru oğlum bu?
Abi bu ne?
Sikeceğiz, sikeceğiz.
<laughs>
You ready to head out?
You got it. You?
Arkadaşlar yine
In a minute.
gene gariye bağlayalım mı?
Okay, let me know.
Gari de gari.
Gari de gari gari.
Aç.
Gari açık mı?
Aç. Aa dur dur. Kalkmış ayağa dur.
Hangi?
Aç gariyi sen.
You ready to head out?
You got it. You?
Gari de gari gari. Gari ne sokum gari.
Yeah.
Let's go.
Yeah. Ha gidiyoruz.
Yemin et.
Aç. Son ses.
Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyiverin gari.
Aman aman. Kanka bu operasyon benim.
Oğlum ikimiz oynasın yok. Ah.
Did you see that?
Kim
Sure did. Be ready to shoot.
Guys, oh, I'm glad you're here. Jesus, Glenn.
Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel
Wasn't so
Can we get out of here before any of these things notice us?
mani, yok ki sapı imani. Bol keriz bol enayi, verirler gari, gari de gari
Not yet. There's a survivor trapped in there. No way. We gotta go. Now.
Gari.
gari.
I was out here looking for gas.
Hadi saçma.
Daha da.
Yeter gari.
Tamam gari.
Inside.
Durdun gari.
Who is it?
It's a girl.
<laughs> İyi eğlendik ama ha.
We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest.
Gari de gari.
Sokin gari abi.
A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine. Lucky you. Now let's go. We can't just leave her.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl. I'm saving her, with or without you.
Think about if it was you.
Boş konuşuyorsunuz abi.
Fine. Let's go save Glenn's damsel in distress.
Yap yap boş yap anam.
Bunların seyfine giremeyiz diyor.
Boş.
Hebele hebele hebele.
Habela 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 habela. Yiğit sendedir.
Kanka biz burayı şey yapacağız değil mi? Kendi evimiz gibi yapacağız.
Galiba bilmiyorum. Çek.
Öyle oluyor. Ben de mi kontrol?
Sen, sen de kanka şimdilik.
Okay, this is the plan.
Okey, yavşak.
Bak.
We all know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Biliyorum.
Yeah, it's boarded up.
Konuşmam istiyorum ya.
So we have to kill every one of them in here. Quietly. Noise attracts these things. Now let's have a look around.
Arkadaşlar dur ben yayını düzelteyim.
Güzel, sen, sen düzeldi kanka, düzeldi.
Düzeldi arkadaşlar. Hallettik. Arkadaşlar yayında sıkıntı oluyor, internetten kaynaklanıyor.
Allah ilk görecek o.
Trying to get into a room, but I didn't see anyone actually in there.
Çok kan olduğunda görüyor anlamına geliyor kanka. Ben bunu alıyorum bro.
Al.
Good luck smothering them to death.
Good luck. Ananı babanı smoke.
That's not really what I have in mind.
Kankam. Buraya gitmedik.
Ne aldın kanka, sopa mı?
Yok kanka, yastık aldım. Dur ben bundan silahı alacağım kankam.
Where to next?
Görüyorlar. Böyle kan olduğunda görüyor. Kanka ne yapacağız şimdi? Buradan bir şey açacağız. Dur kanka.
Go.
Heh.
Geç oraya. Ta balta bul bulacağız. Bir tane balta bulacağız.
Kanka yürüyoruz oraya doğru.
I saw one lurking on the other side of that car.
İnşallah fail olmaz. Okey. Balta mı bulacağız?
Noktalarıyla birlikte geliyorlar.
I wonder if there's anything in the pickup.
Pick-up'ına tükürme lan, bak oraya işte. Hah. Kır.
Öyle olmuyor.
Hey man, that drew some attention.
Ses çıkarma yavşak diyor bize.
Be careful.
Hı.
Tekrar vur. Ha, yastık.
What are you gonna do with that?
Ma yastık olmuyor. <laughs> Yastıkla ne yapacağız lan? Uyu yavrum uyu.
Yastıkla vuracağız.
Without tools,
Uyu uyu.
<laughs>
Eee e.
making a bunch of noise, and none with pillows.
Vur tekrar.
Kanka tekrar vuracağım.
I'm done trying to punch out windows.
Olmaz diyor. Olmayacak diyor. Bir yavşaklık yapma diyor.
<laughs>
Kanka ben benim bu gerizekalıdan silah almam lazım. Gerizekalı oraya değil. Kanka onunla konuş, silah al. O silah bize lazım.
You need to find a weapon.
Let's keep looking around.
Bak o tarafa. Yastık.
Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead. Stay right behind me.
Hiç ses çıkmadı, Allah Allah.
Vallahi ya.
Yas yeni susturuculu yastık. Susturuculu yastık.
Şimdi ne yapacağız?
Dur kanka dur. Bakalım arabanın içine. Dur arabanın içine, arabanın içine bak.
Kanka dur çok.
Yok.
Sikik görecek bizi.
Görecek. E. Hah.
El freni çekeceğiz kankim.
El freni indir.
Aa, bu işimize yarayacak. Buna cam mı kırıyorsun? Ne yapıyoruz?
Ne bileyim oğlum.
Spark plug.
Kes kes konuşmamız seni.
You should hold on to that. Come in handy.
Fazla küfür etmesen iyi olur ama ha.
Aynen. Aa, biz yanlış yaptık. Oradaki zombi bizi görecek.
That was awesome.
Kanka ne yapmaya çalışıyorsun?
Arkadaşlar bir şeye bakıyoruz, bekleyin.
Ha bak güzeldi.
Ama yok yok yok.
Kanka
Böyle daha iyi.
I wonder if there's anything in the pickup.
Elin gözüküyor ama ha. Nereye yine mi geldiniz?
zombi yiyecek de abi. Kanka kontrolleri bana bir salsana. Ben yok halledeceğim.
Sana niye salayım oğlum?
Ya da sen elini al. Yap. Yoksa bu
Ya ikimiz yapıyoruz işte. Şimdi dikkatleri oraya daldığı için yukarı bak.
yukarı bak kanka. Olma silahı versene bana ya.
There's a truck over there. Maybe we can find you a weapon.
Sikeceğim ya.
Koş. Kameranın içine girdim dur. Bak.
Onu halledeceğiz.
I'm not sure I can take them both out myself, even if I had a weapon.
Silah lazım. Bir yavşak silah verseydi bize.
We're a little naked out here, except for Carly's gun, and we can't use that much. We're going to need weapons.
Gidip silahı al dedi. Gidip silahı al dedi. Git oraya. Koş oraya kanka.
Kafasına yani namlusuyla vursak iyi.
Want to head over to the right? There's a truck over there.
Yavşak silah al demedi mi sen bize?
Maybe we can find you a weapon. Want to head over to the right? There's a truck over there. Maybe we can find you a weapon.
Bas bas. Bas kanka bas. Yavşak ya.
Sinir bozuyor ya.
Yemin ederim zombiyle dalga geçe geçe gidiyoruz.
Arkanda kimse yok ki.
Görüyor görüyor.
<laughs> Korktum oğlum.
<laughs> E ne yapayım oğlum?
Korktum. Görsün ne olacak bakayım.
Sana geleceğiz.
Kanka canlı yayın mi?
İyi.
Görüntülü.
Konuş o iple.
Bak tekrar.
O iple konuş.
Bir tane bir görsün bizi.
Abi malsın.
I'm not sure I can take them both out myself, even if I had a weapon.
Yemin ederim seni. Abi buna konuşsana abi.
I think You're gonna need more than your fist, man.
Zaten biz. Kanka biz oradan o ağaca gideceğiz geri. Biz onu aldık ya, o bujiyle orayı kıracağız. Ben anladım. O pick-up'a gideceğiz. Pick-up'a. Şimdi o... Kanka.
Kanka elin önünde biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Hemen düzelteceğim. Ee,
Yukarı yukarı.
Really want to get into that room.
yok yok. Şuraya.
Pick-up'ı.
Koş.
Hello.
O bujiyle orayı kıracağız kanki.
I wonder if there's anything in the pickup.
Kır.
Buji.
Buji.
Buji neyse artık.
Let me see this work.
Ya sen...
Ulan sus!
Porcelain inside these things turns car windows to tissue paper.
Ya şok. Bu çocuğu. Ay ya kırdı abi bujiyi. Ha bu parçayla kırdı ya. Anladım ben biraz şey.
Fark etmediler. Al tornavida. Şimdi gideceğiz o herifin kafasına sokacağız.
That could scramble a brain pretty good.
Kedi bunları.
That's exactly what I was thinking.
Ebesinin. Hadi. Hadi.
Abi dalıyoruz.
Hadi. Go in the house. Hadi hadi hadi.
Abi korkma korkma, herkesi indireceğiz. Sen korkma.
Hadi bas.
Bizde.
Hadi. Andır andıra gidiyor savaşa.
Kürdo kürdo meraso.
Savaşta kidumi guli gimi gücü gudu gubisi gülü gugu. Hadi.
Abi korkan şerefsiz. Hadi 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 hadi. O ilk önce onu halledelim kanka.
Ya.
Baksın bizi halledelim o ibneyi.
Yok yok. Gideceğiz yanına.
Ha. Kanka bak ona. O ibneye bak.
İbneye bakalım. Bismillah. Andır andır alarman. Gel. Hadi. Döndürün dürün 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 dürün.
Ebemizi sikeyim bak. Kanka biz çok geç kaldık ya.
Geç kaldık. Başa atarsa kafasını gözünü kırarım.
Yok başarmıyor da. Yine de.
Atarsa kafasını gözünü... Oğlum kameradan çıkıyorsun.
Kanka ya. Ha?
Heh. Dur.
Gel gel şerefsiz, seni sikeceğim ben şimdi.
Gel. Ama elini çek dur.
Ben seni sikeceğim. Sikeceğim.
Ayın yapıyoruz ayın.
Vur. Ne oldu? Öldürüyordun bizi, ne oldu?
Ne oldu?
Yavşak.
Bakıyordun. Hadi. Hadi.
Biz o.
Sapla.
Evet evet.
Nice.
Nice.
Nice, süper.
Şimdi o kızı almaya gideceğiz ama alamayacağız. Gelmiyor. Ha bak o baltayı alacağız herhalde. Ne oldu ya sen?
Lan.
Amına kodum orospusu.
Lan biz sik. Of.
Baltayı al biri.
Moruk baltaya.
Dude, where'd your weapon go?
O balta bize.
Bakışmayın, çukur değil burası, baltaya.
<laughs>
Holy shit. It's cool. Now we've got
Bu çocuğu
Bakışmayın, çukur.
this.
konuşma konuşma.
Çukur değil burası oğlum, baltayı al. Heh.
Heh.
Çukur in the house.
Abi onu kurtarmaya gideceğiz şimdi.
That should help.
Nice to nice. Sıçtık sizin ağzınıza.
Nereye?
Orospu çocuk kurtaracağız.
Arkadaşlar kontrolü gerçekten zor ama.
Kanka, kanka böyle bak kanka.
Kanka elini çek.
Oğlum bir işi beceremiyorsun ya. Kamera gitti.
Heh, namatim.
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Okay, we'll be right behind you.
Elini. Kanka ne yapıyorsun?
Göstereyim ama. Bak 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 bak.
Kanka yürüsene.
Bak bak bak.
Adam öldürecek kızları.
Gacılar geldik gacılar. Geldim gacıcım.
O senin olacak ha. <laughs> Yürü.
Benim moruk ha.
Okey.
<laughs> Okey.
Yengeye laf söylenmez.
Yenge nasıl önemli.
Yengeyi kurtar, yengeyi kurtar.
Hadi bismillah.
Gel. Gel yavşak amını.
Allahu Allah. Allahu Allah.
Oho. Gel gel.
Gel.
Nice shot.
Nice shot. Oh çok iyi.
Oh, nice shot. Tekrar izliyoruz nice shot'ı.
Hello.
Hello in there. We're here to help.
Please just go away. Let's go, guys.
Siktir gitti.
In a minute.
<laughs>
Bu diyor gidelim, bu da diyor kurtaralım.
If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
No, no, no.
Kurtarma beni, kurtarma beni diyor.
She's in trouble.
Miss, we're coming in.
Kurtarmayın beni, burada gebirip gideceğim.
Kankam, bizim bunu kurtarmamız lazım.
Kurtar. Ulan değil.
Biz bunu kırarız.
You might want to break through that board first.
Elindeki balta boka mı yarıyor? Değil.
Kanka, biz bunu kırarız.
Kırar. Ha. Gacı kilitledi ya.
Stop, just stop.
Geri zekalı ya.
I'm coming out.
Bu ısırılmış kanka, sana söyleyeyim de.
Ha, ısırılmış evet. Ki.
Aa gacıcım.
Oh, God.
I I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
Çocuklar gidelim.
I told you, I said go away.
Raylar gidelim.
I'm bit.
Hı?
I couldn't just leave.
Gacılar gidelim gacı.
Let's calm down. You can be fine.
Oy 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 oy.
Tedavisini buluruz diyor.
I won't be fine. My boyfriend was bitten.
Buluruz mu?
You get sick and you die and, and you come back and you kill anything you can find.
Isırıldım diyor. Koronavirüs bu değil mi, tedavisini buluyoruz?
Koronavirüs derkete.
You have a boyfriend?
Zürafa Açsana.
I don't want that. It's not Christian.
Evet.
Please, just leave me. Please go.
Ağlama bebeğim. O bırak devam et.
Okay, we'll leave. Just try to take care of yourself for whatever time you have left.
Tamam seni bırakıp gidiyoruz dedik. En iyisini yaptık kanka.
Valla.
Oo silah ver diyecek.
You have a gun.
So?
Can I borrow it?
What do you mean, borrow?
Hayır verme.
Give it to me? I can just, you know, end this and then, and then there's no problem.
Zorla alacak. Yaklaş biraz.
Whoa, whoa, whoa.
Please, I don't want to be one of them.
Aa, bununla görüşmeyelim.
They're, they're satanic.
Arkadaşlar.
Give it to her.
No no.
What? You can't be serious.
Sen silah vereceğim
Do it.
No.
dedin. Dur.
Then shoot her.
Onu vur dedik.
Huh? I've seen what hell is like, and it's coming back as one of those things.
Shoot her! Help her out here.
You're insane! Just take this thing!
Help de ona help verin. Helperen, helperen, helper, helperen.
Thank you so much. I know how terrible this must be.
We can't watch this.
Baltayı soksanız kafasına.
Let's go.
We can't go yet.
Dur bir gezdirelim.
What? Why not?
Because somebody needs to pick up the gun.
Vay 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 vay
Can't leave. You two go on.
Okay.
Hadi hadi.
I'm here with you.
You're a good man.
Sen iyi adamsın diyor. Tamam. Bütün zombileri başımıza toplandı abi. Değil mi?
Topladı başımıza. Ee, canlı yayın durumu nasıl?
Bakayım bakayım. Zombileri sıkmaya geldik yazsın efsane.
Everyone all right? Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well,
Zombileri şey yapmaya geldik.
<laughs> Gerçekten şey yaptık.
yeah, we're okay.
I've got a few cans of gas for you to pick up in the trunk of my car.
Kafalarını uçurduk.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out over there.
Biz silahı geri aldık mı kanka?
He won't survive any more stress.
Silah yok.
Hayır geri zekalıyız yemin ederim.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Aha gene kaldık burada.
Abi ya. Kanka bu ısırılmıştı sanki değil mi?
It's not much, but here, for the boy.
Oh, thanks, Lee. He appreciates it.
Bu se diyor seni iyi bir adam olarak görüyor bak.
That's sweet, Lee.
Dak dafi dak dafi dak dak dak. E, gülmüyor.
Kanka ya. Dur etrafı ara bir kumanda bul abicim.
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guards.
Boş boş dolaşmaktan iyidir. Buraya bak. Bura, buralara hiç bakmadın sen mesela.
Kanka kutunun içindeydi. Şu kutunun içinde.
Kızla konuşuyor işte.
Exit exit exit.
Parmağın nasıl parmağın nasıl?
How's your finger, Clem?
Good. It doesn't hurt so much anymore.
O parmağı kıvırıp sana sokayım ben.
Good. Well, sit tight.
Okay.
Okey.
Kutu kutu kutu. Bak kutuya etkileşim çıktı.
Kutu.
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
Baksana bakınca ne oluyor gerizekalı.
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
O kutuyu bir gün kıvırıp senin götüne sokacağım ama Allah'ım. Ga- gacıyla mı konuşacağız?
Kanka sen etrafı aramıyorsun ki biz buradan çıkamayız böyle gidersen. Böyle.
Story of the century here, huh?
Yeah, and I've got shit for recording equipment. And from the looks of it, there isn't going to be any shortage of first-hand accounts.
Kadın güzel ama.
You do radio.
That's right. Well, until some piece of shit politicians yank our funding and I hit the blogosphere.
I better get back to it.
Yep.
Thanks, by the way.
Don't mention it.
Güzel yayın, çok güzel.
Just remember what I said.
Hmm.
Yeah, I will.
Kanka hani birisi yayındayken abone olunca bir müzik geliyor ya.
Onun destek kalınca.
Yok biz onu yalandan yapalım. Abonemiz var. Abonemiz geldi kanka.
on bir abone. In the house. on bir.
on bir abone olduk.
Bir bakalım. Aa, sigara içiyor. Şurada.
Aa birisi Raul.
E cefakar. Deniz.
Birisi Raul'la.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Not now.
All right.
Alright.
Kanka sen hiçbir yere bakmıyorsun. Biz bu gidişle nah buluruz. Sana söyleyeyim.
Kanka arıyorum işte.
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guards.
Buralara falan hiç bakmamışsın ki sen.
Gacı, gacının kocası, gacı ulu gacı. <laughs>
Bacı babam bacı. Kanka buralara hepsine bakmamız lazım.
Ola dur dur.
Kaybediniz.
Gacı, Gacı'nın kocası, Gacıoğlu Gacı.
Büyüdeniz, biziz abicim biziz, güldürmeyin gari.
Hey, Lee. Really gave that old man hell.
Yeah. We got pushed, you know?
You don't have to tell me. I was ready to tear the man's head off. Anyway, we, Kat and I, appreciate your support.
Kanka oluyor şurada. Kapının oradan falan şey çıkıyor.
Thank you, Lee.
Kaldırmayalım git.
Diyorum. Bak nasıl? Planımız ne? Planımız ne?
What's the plan?
Hang tight, I suppose. Seems pretty dangerous out there, so we ought to wait for things to clear up.
Zamanımız yok. Buradan bir önce çıkmalıyız.
You said your family was from here in Macon?
Mal gibi oturacağız.
That's right.
Burası iyi ya. Bence iyi.
Where are they? Should we go looking for them?
I don't know.
Bilmiyorum.
Well, wouldn't they be at their house or somewhere like that?
Kat, it's not our business.
Uh, not sure they made it.
Kurcalama yavşak diyor bu konuları.
We passed some houses on the way in, and things are pretty bad here.
Well, you just don't know.
İyi konuştu.
Ee, ayrıca buradan ne zaman çıkacağız dedim.
Are you guys all right?
But we're just fine, considering.
How about you, Duck?
We've all been through a lot.
Ama niye çıkmıyor ki?
Duck nasıl oluyor? Çıkan.
How's Duck doing?
He's okay. It was just a shock.
İyi.
We're lucky as hell nobody got nabbed on the way in here.
Şoku atlatamadı.
No kidding.
How's she doing?
Hmm.
Well, her family's dead, so...
Ailesini kaybetti.
That's awful, Lee.
Yeah, well, she seems to be handling herself all right.
Clementine hakkında konuşuyoruz şu an.
She's just a little girl, Ken.
Lee says she spent days on her own. That takes toughness.
But you have no idea what sort of emotional damage is happening to her every second her family is gone.
Lee, you got a second?
Sure.
Back on Hershel's farm.
Oradan takip ediyoruz amına koyayım.
Yeah.
I panicked, you know. I'm not proud of it.
It happens.
I guess. But I can't stop seeing him in my head.
Kaç dakika olmuş canlı yayınımız?
Yeah, that's rough.
I killed that boy.
Arkadaşlar canlı yayınımız
We could have saved him together.
You didn't have a choice.
yaklaşık bir saat bir saat sürecek arkadaşlar.
Aynen.
You think you do when you look back on it, but in a moment, when things are really out of control, you don't have any choice.
Bir buçuk saat olur mu ki? Öyle bir şey var mı? Oğlum bitecek şu konuşmanız.
Tamam, exit.
I guess.
In the house, hadi görüşürüz.
Cancel.
Ha ha ha. Ha tamam tamam, konuşma bitti. Konuşma bitti.
Onu demeliydi kanka. Kanka bu ısırılmış mı?
Yok. Aa kanka baltayla açabilir miyiz o kapıyı?
Beni. Kumanda orada olabilir ha. Diyeyim sana.
Sen biraz bak. Kanka tuvalet nerede?
Kanka içeride.
Hı.
Tuvalete mi gideceksin?
Hı.
Dur o zaman. Arkadaşlar mola veriyoruz. Beyler. Bayanlar.